Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size CAMTASİA Studio sekiz kullanımını anlatacağım. CAMTASİA Studio dokuz kullanımını da çekeceğim. İlk önce arkadaşlar CAMTASİA Studio sekiz biraz daha ilkel, dokuz biraz daha kolay yani sekiz biraz daha zor. E, tabii siz sekize alıştıysanız. Burada arkadaşlar e, bir iki, e, isterseniz daha fazla açabilirsiniz. İki tane katman var. Birine e, görüntü ya da video, birine de e, ses, e, ses atabilirsiniz. Burada uzunluklar yazıyor. Burada da yaptığınız videoları burada izleyebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar görüntü, sesi nasıl atacağız? İlk önce burada e, kısa yolları öğrenmek daha kolay olur. Mesela burada import media'ya tıklayınca direkt e, indirilenler kısmından e, şu resimleri ala-, alabilirim. Aç dediğimizde şu an resimler geliyor. Evet. Resimler geldikten sonra onları alıp buraya atabiliriz. Track bire atın. Buraya atabilirsiniz ve videoyu böyle, e, başlatabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten. Buradan büyüklük ayarlaması yapın. Eğer bu kadar küçük yaparsanız, bir bilgisayardan izliyorsanız yani çok küçük olur. Böyle büyük, o, o resme göre büyüklük ay-, ayarlaması yapın. Bu kenarlar da uyumlu olsun yani. Böyle büyütebilirsiniz. Ve şu an resmimiz tam oturdu yani. Ekranda tam olarak gözükecek. Bunları her resme yapmanız gerekiyor. Tabi video ise birine yaparak geri kalanı da devam edebilir. Arkadaşlar C T R L I yapınca direkt kısa yol olarak geliyor. Yani kısa yolları öğrenmeniz daha kolay. File kısmına gelince yeni new projeye basarak yeni bir proje açabilirsiniz yani. Temiz bir sayfa. Open projeden de projeyi, o yaptığınız projeyi açabilirsiniz. Save projeden projeyi kaydediyorsunuz. Buradan da, e, proje payla-, e, yani paylaşım yapıyorsunuz. Import media burada da var. Kütüphanemiz var. Exit'tan da çıkıyorsunuz. Edit kısmına geldiğimizde burada kesme var. Mesela ben şu resmi istemiyorum. Bunun üzerine sağ tık yapıp kopyalayıp bir sonraki yere paste yapıp yapıştırabilirim de. Ama onu cut'la kesebilirim de. Ee, edit kısmından yine aynı şekilde, e, kaydetme var. View kısmında kütüphane projelerimiz var. Play kısmında işte videoyu başlatma, durdurma. Tools kısmında, e, Voice Narration dediğimizde sesinizi kaydediyor ve atıyorum buraya bir belgesel videosu çekecekseniz, bir tanıtım videosu, resimlerle üstüne de, e, sesinizi kaydedebilirsiniz. Buraya onu aşağıda da iyi bölümü var zaten. Buraya Mute Speakers During Recording dedikten sonra kaydınızı başlatabilirsiniz. Start Recording dedikten sonra.
Record kamera var. Kamera ile kaydediyor. Record screen de masa üstünü kaydedebiliyor. Bununla oyun videosu çekemezsiniz arkadaşlar. Record PowerPoint dediğimizde de hemen göstereyim. Slide yapabiliyorsunuz. Değişiklikleri kaydetme. Slide yapabiliyorsunuz. Ee, Tools kısmında başka Audio var. Audio ile ses e, buradan kaydedilmiyor zaten. Bu yüzden daha kaliteli. Tools kısmından o fark e, options var zaten, ayarlar. Buradan ayarları değiştirebilirsiniz. Şöyle kısaca göstereyim. Burada bunları ayarlayın. Uygun olan bunlar. Help kısmında da pek bir şey yok. Ee, aşağıya geldikten sonra, Clipping'e geldikten sonra resimlerimiz. Library'de müzik, e, telifsiz müzikler YouTube'da, e, e, resimler, görseller, geçiş slaytları, introlar falan mevcut. Callouts'tan da geçiş şeyleri, yani e, bir resimden başka bir resme geçerken ki e, şeyleri gösteriyor. Bunun için de iki resmin arasını açmamız gerekiyor. Mesela şunun arasına ben bir tane geçiş yeri koymak istiyorum. Add cloud dedikten sonra bunu araya getirmem gerekiyor. Ama aranın açık olması lazım ve bunu biraz daraltmam lazım. Bunu buraya getirdikten sonra, videoyu başa aldıktan sonra başlatalım. Videomuz geliyor şu an. Ve böyle bir yani öbürüne geçiş şeyi gösteriyoruz. Efekt falan da ekleyebilirsiniz. Zoom in'e geldikten sonra atıyorum ben burada şu noktaya, ağacın şu noktasına odaklamak istiyorum. O noktaya odaklayarak e, ileriye itiyorum tuşumu ve böylece o noktaya odaklanıyor. Yine buradan geçiş slaytları var. E, bunlar da e, görsel arasında geçişler yapabiliyor. Burada ayarlar var. Animasyon ayarları. Buradan da yine sesinizi kaydedebiliyorsunuz. Peki bunu e, buradan da e, büyüklük ayarını yapabiliyorsunuz. Yani bunun ne kadar büyük oldu. iki yüz seksen dörtmüş. Atıyorum beş yüz yapalım. Ok dedikten sonra ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar resim ekranda çok küçük kalacak. Atıyorum masaüstü ekranı bu kadar ama sizin resminiz bu kadar kalacak. Ve bunu ayarlamak için belli ayarlar yapmanız gerekiyor. Yine videonun başında söylediğim gibi bunları böyle tek tek ayarlamanız gerekiyor. Tabi resmin kalitesi bozuluyor ama görüntü kalitesi bozulmuyor, sadece büyüklüğü bozuluyor. Ve şu an resmimiz hazır bir şekilde duruyor. Ekrana tam şekil. Buradan yine iki yüzlük, yüzlük ayarlar verebilirsiniz. yetmiş beşlik ve yetmiş beşlik daha kolay.
E, burada videonun süresi var, uzunluğu var. Burada e, kesme yeri var. Dosyalar var. Büyütme yeri var. Küçükten baş e, yapın. Burada yine trackler ekleyebilirsiniz, katmanlar. Sonra bunları turn off crack diyerek kapatabilirsiniz. Arkadaşlar, CAMTASİA Studio sekiz bu kadar. dokuzu da çekeceğim zaten. dokuz daha kolay. sekizi biliyorsanız dokuz çok kolay. Evet arkadaşlar, bu bunu mesela nasıl kaydedeceğiz? Burada Product and Share, tabi çarpı işaretine basınca da kaydedilir de soru sorduktan sonra Product and Share'e tıklıyorsunuz. Burada M P dört Smart Player dört yüz seksen, M P dört Smart Player bin sekseni tercih ediyorsunuz ve ileri tuşuna basıyorsunuz. Klasörün adını seçiyorsun. Atıyorum Doğa. Bundan son diyorsunuz ve crack işleminiz böyle devam ediyor. Cancel'a bastıktan sonra da evet diyorum ve iptal ettim ben, yani bunu kaydetmedim. Ka- kapatırken de soruyor size. Evet'e tıklarsanız kaydeder. Ee, CAMTASİA Studio sekiz tanıtımımız buraya kadardı arkadaşlar. dokuzu da yakın zamanda.